Bizler sizin bu güzel ilçemizde daha mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamanız için gayretle çalışıyoruz. Bu anlamda her alanda gayret gösterdiğimiz gibi kültür ve sanatı da önemsiyoruz. Bugün bizleri kırmayarak Çayırova'mıza gelen kıymetli sanatçımız Resul Dindar'a çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin adınıza çok çok teşekkür ediyorum ve kabul ederse bir hediye takdim edeceğim sizin adınıza.
Bu, bu ayrıntı önemliydi sizin adınıza. Bunu her başkan söylemez. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Güle güle kuş. Nereden öğrendin yarım adam aldatmasını, yıkadım yüreğime evlatın tokayları sayamıyorsun sevduğum, benim gibi ayları sayamıyorsun sevduğum.
Nayinoma, nayino, nayinoma kurbani, çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.
Oh İstanbul beni beni ne hale koydun.
Akşamı ben kendimden geçiyor.
Oy göresim geldi sevdiğim seni.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer.